Hepinize selam canlarım. Geri döndüm. 2-3 bir yıl mı geçti aradan bilmiyorum. Bir işimiz oldu falan. Bir yerlere gittik falan. İşimiz çıktı. Karakterlerim çok yapay olabilir. Çünkü ailem yani bu şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey konuşamadım, pardon. Şöyle diyeyim ki benim Toca Boca'ma baktığımda silinmiş oldu. O yüzden de ben unuttum böyle ailemi falan. Yani ailemi böyle yapmış olabilirim. Lütfen linçlemeyin. Bugün alışveriş merkezinde hem bayramlık bakacağız hem de burada iftar yapacağız. O zaman geçelim. Anne, hadi aşağı şuraya, aşağı şuraya, aşağı şuraya, aşağı şuraya. Tamam oğlum. Uf, sen bir sus bakalım. Ya bak abla. Sen geç bakalım şuraya. Geldim ben de. Üst kata mı çıkacaktık? He, üst kata çıkacaktık. Ya basma o düğmeyi. Ya bana ne? Ya ne yaptığını sanıyorsun sen? Ay. Senin yüzünden 2 kat aşağı inip 3 kat yukarı gidip sonunda ikinci kata ulaşabildik. Ya bana ne ya? Ya bak ben de kızmak istemiyorum. Tamam çocuklar hadi. Evet çocuklar hadi. Eve gidince görüşeceğiz seninle. He he, çok görüşeceğiz. Görürsün. Evet. Şimdi siz bir bakın bakalım. Ben de bir tane araba alayım. İstediklerinizi koyun. Yupi. Zio. Efendim. Sen çocuk değilsin. Ama yine de çocuğum. Anne? Ben çok seviyorum. Bunu alalım mı? Bunu alalım. Git dene bakalım olacak mı sana? Tamam anne. Bakalım deneyeceğim. Olacak mıdır acaba? Bence çok kötü olacak. Ya bak. Kızım. Daniye. Sanrio kardeşinden iyi konuş. Uf, tamam. Nasılım? Çok güzelsin. Al onu, tamam mı? Tamam anne, değiştirip geliyorum. Şimdi bunu alıyoruz değil mi anne? Evet, koy sepeti bakalım. Yupi. Ben şunu çok beğendim ama denemeden alacağım. Numarasını biliyor musun kızım? Biliyorum. Ben 10, 10, 11 giyiyorum. Ben Kızım sen 14, 13, 14 giyiyorsun. Sen de 12, 11 giyiyorsun. Aa, doğru. İşte. Ben de o zaman şunu alayım. Ay. Az kalsın düşüyordum. Aa. Ya anne, değiş tokuş yapalım mı? O benim olsun. Hayır kızım, ne saçmalama. Ben de o zaman bunu alayım. Tamam, al. Anne benim elbisem nerede? Gel senin reyonunu buluyorum. Biliyorum ben, gel. Oğlum bak, senin reyonun burada. Yupi. Ben elbiseme bakıp geliyorum anne. Tamam. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. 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 Orada bir tane bebek mi var? Sen yanlış görüyorsundur ya. Ne? O gerçek değil değil mi? Ya ne bileyim ben ya. Ne oldu kızlar? Yok bir şey baba. Ne beğendin bakalım kızım? Bunu beğendim anne. Tamam, alalım bakalım. Çok mutluyum. Tamam. Anne, orada bir tane gerçek bebek vardı. Bir şey olmaz kızım ya. Belki de birisinin bebeğidir. Oraya koymuştur. Anne. Birisinin bebeği mi? Anne, birisinin bebeğini bırakıyorlarsa o çok kötü bir şeydir. Dondurma yiyeyim mi? Hayır, sen oruçlusun. Ha, doğru. İftara kaç saat var elma kafalar? B, Z, N. Duyamadım. B, Z, N. <sighs> Bizim başıma. Evet. İftar kaç saat var bayım? İftar mı? He. Bir saat var. Ne? Çabuk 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 çabuk. Yine asansör düğmelerine basacağım. Sakın yapayım deme. Yapma oğlum. Yapacağım. Tıp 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 tıp. Yine başlıyoruz.
Bu sefer gerçekten midem bulandı. Ay, benim de bulandı. Oğlum bir daha yapma. Evet ya. Oğlumdan biz çok eğlendik. Diyor sen çocuk değilsin. Çocuk değilsin. Gelin yemek yiyelim. Biz burada otururuz anne. Aslında böyle oturalım. Ben kalkacağım zaten hanımefendi, geçebilirsiniz. Ben de zaten garsonum. Hava atmaya çalışma hanımefendi. Şuraya oturabilirim. Ailecek burası masa zaten. Ailecek masası. Of, burayı birisi yine içmemiş. Ne kadar da iğrençsiniz. İğrendim şimdi ya. Ben şunu şöyle koyayım. Evet hanımefendi, neler istersiniz? Peki hemen hazırlayıp geliyoruz. Ya baba ve anne. Efendik, efendik. Siz neden tavuk göğüs aldınız? Siz de taco aldınız. İkiniz de. Ha, doğru ya. Ben makarna aldım. Ben makarnaları çok severim. Hadi yapsana ya. Ya yapmasak mı acaba ya? Ya ne de ya derler biliyor musun sen? Uf, tamam ya. Bakar mısınız? Nerede kaldı? Şimdi gelecek efendim. Bana bak, kaş göz hareketi yapma bana. Efendim lütfen. Ben kadını vallahi çok kötü yapacağım ha. Uf, dur ya, belki de numara yapıyordur. Takolarını.
İki tane de tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Ne diyecektiniz hanımefendi? Tavuk göğü su. <gasps> Ay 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 ay. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Çok özür dilerim hanımefendi. Artık özür dileme benden. Niye hanımefendi? Ya bak gel buraya. Ay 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 ay. Şimdi bak şimdi. Evet arkadaşlar, o kadının haddini bildirdim geldim. Çünkü o bana çok kötü davrandı. Şimdi ezan okunacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Herkes yemeğini yesin. Yemeğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bunları o gıcık kadına vereceğiz. Hey gıcık kadın. Adımı öyle koymayın. Senden özür diledik zaten. Benden korkma artık. Zaten ben seni sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum. Ben de seni. Anne anne donut donut. Bize de bize de. Tamam. Yeee, ben çikolatalı. Ben vanilyalı. Bubble tea, bubble tea, bubble tea. Sen içemezsin bubble tea aşkım. Of. Hadi o zaman gidelim. İçin bubble tea'lerinizi, öyle gidelim. İçtik hani bubble tea'lerimizi. Yiyin bakalım çikolatalı donutlarınızı. Tamam, onları da çöpe atalım. Of, ben çöpe atarım. Geldim. Evet, alışveriş arabamızı da alalım. Tabii ki de birinci katı çıkıp poşetlerle dolduracağız. Hadi bakalım. Sakın bir daha düğmelere basma. Cin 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 cin. Olamaz, yine başlıyoruz. Yeter, midem bulanıyor ya. Ne ne ne. Şu alışveriş arabasını verelim de poşet alalım. Ben alışveriş arabasını verip geliyorum. Geldim. Hadi o zaman görüşürüz dileyelim. Gelin. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yine videomuzda görüşmek üzere. Bay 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 bay.